Evet, videonun açılışını yapıyorum şimdi. Teyzemlere gittik. Tabii bu kısmını ee, biraz sonra izleyeceksiniz. Açılış konuşmasını yapmamıştım. Ee, gittik, gezdik, gördük. Ve şimdi eve geri dönüyoruz. Videoyu izleyebilirsiniz.
Düğün falan var. Kızlar abi.
Nerede? Bu merasim mi? Ne?
Burası o adam bahçesi miymiş?
Evet, burası
Bayağı iyiymiş yalnız. Ama Karun kadar zenginmiş demek ki.
Karun daha zengin, zenginmiş.
Allah'ım ya. Dur bir dokunacağım sana. Merve. Bak sen bunu gör.
Gönder annene.
Ay kurbağalara bak.
Evet, çok gibi.
Bizim Bursa'daki o şey ağacı var ya, büyük anıt ağacı, ne, ne ağacı?
Çınar.
Çınar ağacı. Çınar ağacının
Ulu Çınar. İnkaya. Çık.
Bak bir. Merve bak işte. Peki.
Hayır, bizim çınar, bizim çınarımız daha büyük.
bu onun yavrusu. Bak senin YouTube kanalına şu güzel. Bu
Ona bakmaya gidiyordum zaten.
Bu nedir?
böcek oteli bu. Arılar gibi yaban arıları. Bunların otelleri. İnsanlar bahçelerine böyle parklara böyle doğayı korumak için, hayvanları korumak için böyle otel yapıyorlar.
Hmm.
Tier arı demek miydi?
Tier, evet, tier hayvan demek.
Ha, tier hayvan demek.
Arten demek türleri, hayvan türleri.
Hmm.
Orası bu yani şu an orada şeyler mi var?
Wohnen.
Arılar mı var?
Kaldıkları yer diyor.
Evet.
Kaldıkları yer.
Şu anda <coughs> burası deliklere, tavuklara
Böcekler. Danke Ertuğrul. Arı yok değil mi içinde ya?
Var.
vardır da yoktur da bilmiyorum yani.
Merve çamura basma.
Çamur mu var?
Böyle delik delik yapıyorlar. Deliyorlar matkapla.
Delik.
İrili ufaklı. İşte yaban hayvanlar buraya geliyor. Böcek türleri, kanatlı hayvanlar buraya.
Hmm.
Hmm.
Yaratıcı.
Interesting.
Bak bak, sa, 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 Almancası goldfish diyorlar buna.
Goldfish mi?
Altın balık.
Altın balık. İngilizcesi de öyle.
Gold altın demek. Bak.
<coughs> Allah şükür yarabbim.
Çok yaşa.
Kırmızı balıklar.
Siz de gör.
Aa, kırmızı balık gördüm.
<laughs> Kıvrıla kıvrıla.
Bak arka, arkadan Beşiktaşlar geliyor.
Tam uydu.
Bak siyah beyazlar iki tane görüyor musun?
<laughs> Hamsiler.
Bak bak.
Öyle orada.
Evet, şimdi burası ne zaman yapılmış? bin dört yüz seksen dokuz yılında, değil mi?
Evet.
İnşa edilmiş. Burası bir e, ağanın eviymiş.
Ayin odası. Ağanın evi.
Bir ağanın eviymiş. Bu bahçeler falan her şey.
E burası ayin, ayin odasıymış yani.
Ve şurası da ayin odası olarak geçiyormuş. Bu masada ayin yapıyorlarmış. Ama orası açık hava.
Yani bizim camilerdeki teneşir tahtası gibi yani.
He.
<laughs> Yani cenazenin koyduğu yerler.
Ay gerçekten ya.
<laughs> Ona benzemiş.
Ha evet evet. Şura, şurası ne acaba?
Cenaze yıkama yeri.
Şuraya girilir mi? Şey, biri çıkıyormuş oradan böyle falan yapıyormuş. Aynen mahzen gibi. Hadi girelim. <laughs> Paranormal olaylar. E kapalı olurdu yasak olsa.
Evet.
Allah ıslak lan.
Evet Güneş, kapıyı kapatabiliriz şimdi değil mi?
Ay! <laughs> Hayır. Kapı yokmuş ki. <laughs> Korktum ya.
İçeride buna benzer.
Genau.
İşte o zamanın ağanın e, yemek odası burası.
Yemek odası mıymış?
Buranın altı, buranın altı işte kömürlük, ardiye. Bir de buranın üstü varmış. Burası yatakhane olarak kullanılmış zamanında yani.
Hmm.
Luther burada çok meşhurdur. İki kardeş varmış. Ludwig e, ikinci ile Heinrich üçüncü.
Hı hı.
Aralarında miras e, kavgası varmış. bin dört yüz yetmişte miras kavgası başlamış.
Hı hı.
Yani onun için bu Hessen eyaleti bak şöyle görüyorsan bölünmüş yani.
Wow.
İlk defa, ilk defa bin dört yüz otuz yılında bu Friedewald köyü tarih kitaplarına geçmiş.
Ne yazıyor?
bin üç yüz elli altıda e, Kaiser e, dördüncü Karl e, Richtungsgesetz Altın Bulle isminde e, adlandırılan o zamanki yani siyasete, yönetime yön veren e, manifestosunu açıklamış yani.
Hmm.
Yani ve dört yüz yıl geçerli olmuş. Evet.
İçinde bulunduğumuz yapının krokisi.
Evet, ama üzeri bayağı kirli. Şöyle önden çekersek belki daha temiz.
Evet, doğru. Evet, üstü bayağı kirli.
Bunlar kim?
Şu an şunun için yok, şunun içinde dolandık.
Hı hı.
Şur, şuraya giriyoruz yani şu an. Şunun tepesine çıkıyoruz.
Evet.
Bak önünde bir tane de gülle var. Arkeolojik araştırmalarda bulunan, bu buralarda bulunan işte bunu biliyorsunuz değil mi?
Dur. Ee,
Neymiş o? Ee, şey bu. Bunun önünden bir şey çekiyorsun.
süt bozan tarım
Bilmiyorum.
Bunun önüne e, ister at olsun, ister eşek olsun, ister e,
çiğsi.
Bu traktörlerin arkasına koyuyorlardı
inek olsun, ister öküz olsun.
Ya pulluk değil mi?
ya kasa gibi.
Pulluk, aynen öyle.
Hah tamam ya.
Heh.
<laughs> Ben bizim oralar çiftçi zaten, sen bana sor böyle şeyleri.
Evet.
Ama kırılmış pulluk. Kızım kim? Hadi yukarı çıkalım.
Diyoruz.
Acıkmışsınızdır siz. Biraz çabuk gezin.
Hadi bunu
Bu ne?
One minute.
bilin bakalım.
Hexel Machine.
Mısır, mısır sapı biliyor musunuz siz?
Biraz süre var. Bunun
Evet.
Mısır un.
içine bir şey sokuyorsun, öğütülüyor.
Aynen o şekilde.
Mısır öğütücüsü.
Mısır öğütücü veya dal öğütücü.
Buğdayı falan da öğütüyorlar.
Evet. Bu da buğday temizleme makinesiymiş.
Hmm. Bir şey diyeyim mi? Bunların hep yeni halleri bizim orada var.
E, hayvanların hayvanların nesi gübre oluyor?
Tophanedeki şeylere benziyor, arabalara.
Dışkısı gübre oluyor. Bir de idrarı gübre oluyor. Bunlar idrarı biz mesela köylerde idrarlı akıp gider. Ama bunlar idrar toplamışlar. Topladıktan sonra gübre niyetine tarlalara ak akıtmışlar yani serpmişler, püskürtmüşler.
Oha, idrardan gübre olduğunu bilmiyordum.
Evet.
Burası da ağamızın hapishanesiymiş.
Derin mi?
Hayır.
Bir yere girdi ya, o kadar derin.
Merve kay bakayım ben de.
Oha. Oğlum burada insan çıldırır ya.
Ben tırman, ben tırmanır çıkardım.
Hapishane mantığı.
İşte Maho Ağa gelecek, onları affedecek diye burada bekletiliyormuşlar yani.
Sen buradan tırmanamazsın.
Evet arkadaşlar, eniştem bizi mahzene kilitliyor.
Biz merak etme, biz her gün bu kapıların arkasındayız bu arada.
<laughs> Doğru.
Her gün biz kalıyoruz bunların arkasında kilitli. Biz nerede kalacağız? Sen mi çekiyorsun, kim çekiyor?
Kapımızı kilitledi. Artık burası bizim.
Hasan abi açılmaz mıydı? Dur aman diye.
Böyle tutun ipi.
Ay harbiden ha.
E gelin demir parmaklardan tutun şöyle mapushane şeyleri gibi.
İmdat. Help us. Otur sen bir fotoğraf çekeyim.
Lan gençlik nereye gidiyor ya Rabbi?
Benim işim bu. <laughs> İşim bu fotoğraf. Evet arkadaşlar, şimdi zamanın e, sınırındayız. Doğu Almanya ve Batı Almanya sınırındayız. Şu beyaz köprünün bu tarafı. Evet işte bu taraf Doğu Almanya mıydı? Bu taraf.
Bu taraf Doğu Almanya, evet.
Aynen, bu taraf Doğu Almanya'ymış. Karşı tarafta Batı Almanya'ymış. Bura, e, bu köyde barış anlaşması imzalanmış.
Bak lamba yeşil yandı ya bak.
Evet. Ne yeşil yanması?
Ha, o adamın resmi.
O adamın resmi.
Aa, o adamın resmi.
Bunu Almanya'da taş diyor. Yani Batı Almanya'da bu şey yok. Bu lamba yok. Ve Frankfurt'a gittiğinde dikkat et.
Evet.
Hareket yok ya.
Evet, evet.
Batı Almanya'da o lamba yokmuş, evet. Bilgilendirelim. Kanalım çok boş içeriklerle doluydu zaten. Azıcık bilgi.
Babanın elinden tutalım, biz onun gibi yürüyormuş gibi yapalım şöyle.
<laughs>
Yaklaşayım mı?
Evet arkadaşlar, bu taraf gördüğünüz gibi Batı Almanya. Şu tarafta zamanın Doğu Almanya'sıymış.
Yürüyormuş gibi.
Şu kuleden, şu kuleden, ee, şu sınırdan, sınırdaki insanları öldürmüşler zamanında.
Beyaz ev var ya ileride.
Evet.
O beyaz evin tam ortasından beri sınır geçiyormuş. Evi ikiye bölmüşler.
Hmm.
Sağ taraf Doğu Almanya, sol taraf Batı Almanya tarafına kalmış.
Oha.
Şu kule var ya, askeri kule.
Evet.
Askeri kuleden beri şöyle sınır o tarafa doğru gidiyormuş yani.
Bazen çok yağmur yağdığında sular taşkını oluyormuş.
Taşıyor muymuş buralar?
Mesela iki bin, bin dokuz yüz dokuz yılında e, su seviyesi ta buraya kadar gelmiş.
Oha.
Hmm, çok mantıklı ya.
bin dokuz yüz doksan dörtte sel su seviyesi buraya kadar gelmiş.
Vay be.
Ve o evde yaşayan insanlar mesela
Zamanında.
hani nasıl, ne bileyim yani, biz Batı Almanyalıyız, Doğu Almanyalıyız falan diyorlar mıydı?
Evin ortasına duvar çekmişler işte. Duvar kapatmışlar yani.
Hangi tarafta yaşıyorlarmış o zaman?
O da yani bilmiyorum o.
Oha, evin yarısını kullan, evim var, yarısını kullanamıyorum falan.
Evet yani.
Çok saçma ve ilginç. Ne kadar keskin. Bunun izleri hala devam ediyordur değil mi?
İzleri.
Hı hı.
İzleri derken
Yani ne bileyim, hala böyle bir arada soğukluk falan var mıdır?
var, var kes çok. Hem de o kadar ki e, nasıl tarif etsem mesela bu soğukluğu. Yani iş yerinde ben bunu çok bariz şekilde görüyoruz. Yani Batı Almanlar onlara doğudakilerine Osi, yani Ost tarafından doğudan gelenler diye hitap ediyor.
Hmm.
Batı, şey doğudakiler de batıdakilerine Vesi diyorlar yani. Bir de bunu söylerken böyle e, rendi, re, rencide ecici şekilde söylüyorlar karşılıklı birbirlerine yani, evet.
İğrenerek söylüyorlar. Irkçılık.
Irkçılık. Bir nevi ırkçılık. Yani bir halk, ikisi de Alman, aralarına ırkçılık girmiş yani.
Kötü bir şey yani.
Çok kötü bir şey.
Bence de.
Yani bizim Türkiye'de mesela Kürt var, e, Laz var, o işte özellik gelirse bizim Türkiye'de de bu olur. Irkçılık ortaya çıkar. Ben kara, işte sen şuysun, ben buyum falan filan gibisine, bu çok tehlikeli bir şey.
Ay bir de mesela Alman olarak yaratılmışlar. Hani ikiniz de Almansınız. İkimiz de a- aynı ülkenin vatandaşısın.
Yani, yani, yani.
Mantıken hani bari diğer ülkenin vatandaşına yap, ırkçılık yapacaksan eğer.
İşte dün de söyledim.
Kendi vatandaşına ne yapıyorsun?
Dün de söyledim size. Mesela Alman, Batı Almanya'la birleştiğinde Doğu, Doğu Almanya çok yardım etmiş. Biz size çok yardım ettik diye onların hala saat ücretleri düşüktür yani.
Oha, o yüzden mi?
Yevmiyeleri. O yüzden evet. Siz bize, işte biz size çok yardım ettik. Biz size işte yol şunu yaptık, bunu yaptık, bunun finansmanı bu şekilde olması lazımdır diye yükü aynen öyle yani.
Sömürüyor. Şey gibi yardım değil ki bu, borç vermişler.
Heh. Kapitalizm, kapitalizmin zihniyeti yani. Adam kendi milletini sömürüyor. Yani dünyanın hiçbir yerinde görülmüş bir şey değil.
Bu evin içinde duvar varmış. Doğu Almanya, Batı Almanya diye.
Evet.
Ayırmışlar evi. Bu eve giriliyor mu?
Evet. Hı?
Bu eve giriliyor mu? Ha, bir müze tarzı gibi bir şey mi?
Yok, sahipleri şu anda hayattadırlar yani.
Kullanılıyor mu?
Müze tarzı bir şey değil yani.
Ha, sahipleri hala yaşıyor mu?
Evet evet. Tabii o duvarlar aradan kalkınca bunlar da oradaki duvarı yıkmışlar yani.
Hmm. Kendi evinin içine bile duvar örüyorlar.
Evet. E, savaş. Adam senin evini, mobilyanı dinlemez. İşine nasıl gelirse.
Kafayı yemişler.
Evet. Şu tarafta da tam burası şeymiş bak, sınır. Şu kamyonun durduğu yerde de gümrük varmış. Tamam mı?
Hı.
Otobüslerle geliyormuş da buraya kadar, artık tırlarla buradan geçiliyormuş yani.
Burada Almanya ve Alm Avrupa.
Avrupa, evet, on iki Kasım bin dokuz yüz seksen dokuz saat sekize kadar bölünmüş idi veya bölük idi. O tarihten itibaren Almanya, yani Doğu Almanya ile Batı Almanya kalktı o tarihten itibaren. Almanya yapılan sözlü anlaşmalara göre doğuya doğru Avrupa iler şey çoğalmayacaktı. Yeni ülkeler Avrupa'ya katılmayacaktı. Yapılan Rusya ile anlaşmaya göre. Ama şu anda Polonya Avrupa'da, Çekoslovakya Avrupa'da, o Avrupa'da bu Avrupa'da, yani e, doğuya doğru büyüme, Avrupa'nın genişlemesi Avrupalılar tarafından şey yapıyor, yerine getirilmiyor. Verilen vaatler yerine getirilmiyor.
Ay yine kameramda su var.
Koşarsınız onu.
Ve yine yağmur yağıyor, yine yağmur yağıyor. Bu Almanya'nın havasına küfredeceğim artık. Run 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 run. Hadi run. Koşu yarışı. <laughs> Hadi yarışı koş. Hadi teyze koş koş koş. Run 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 run. <laughs> İşte Instagram <laughs> şey sanal hayat versus gerçek hayat.
Ya ben abim.
Instagram'da postlar falan.
Ümmü teyze bak.
Gerçekten <laughs> koşu yarışı.
Sen de bak. Ay.
Köpek, köpeğin dışarı çıkarmışlar.
Oğlum bu yağmurda köpek mi oynatılır? Bunlar da delirmiş. Köpekle top oynuyorlar.
Almanlar. Almanlar yaparlar. Ay su gibi oldum Allah. Su gibi oldum. Çok ıslandım yine. Çünkü yine yağmur çok fazla var. Enişte koş. <laughs>
Sen abi lan.
Benden hızlı koşuyor. Arkadaşlar şurada gördüğünüz beyazlık olan yer asla bir tepe ya da dağ değilmiş. Tuz madeninin atıklarıymış.
Burası şimdi bu evler bu kadar mı?
Ve burada tuz madeni var.
Sizin yaşadığınız ev de buradaydı değil mi?
Atıklarını oraya atıyorlarmış.
Ha, burası ha bura baş.
Şu üstte de şey var, bant varmış. Banttan geliyormuş.
Burası
Bilgi var.
Heimbachhausen köyü. Şu evlerle, şu öndeki evlerle bu Hanrode köyü ve şu evler bir köy. Bu Hanrode'nin mahallesi yani. Şu karşıdaki Lengaz böyle köy köy, öbek öbek yani.
Hı hı.
Karşı arka taraf Lengez.
Hmm.
Şu an Kozlu'ya gelmiş gibi hissediyorum.
Değil mi? Tam böyle bir Karadeniz havası. Bir de yağmur yağıyor ya.
Yok, Kozlu'ya benzemiyor burası.
Gelmişsiniz gibi oldu.
Ne kadar güzel zaten.
Burası kahvaltı yapması çok güzel seviyor. Evet.
Her yeri ıslanmış.
Gölet. Şu an Sapanca'dayız.
Bak.
<laughs>
Bak.
Çok huzurlu ya.
Huzur gerçekten.
Hasan bayağı dolmuş burası.
Evet.
Ne dolmuş?
Sürekli yağmur yağıyor Emine.
Evet.
Evet, altı gündür yağmur yağıyor.
Gel şu yandan falan da çek.
Bir ayarla onları bir.
Ben Vildan'a geldim.
Hazır mısın?
De, alıp gelelim gitmesin.
Kazan, ka- iddia koyalım.
Allah Allah şimdi değil.
Kaybeden yarınki yemeği hazırlar.
Yazık izin
E, her gün yemeği ben hazırlıyorum zaten Merve.
Siktir git oradan.
<laughs> Allah Allah.
Al topu at oradan.
Koyduğun şeye bak.
Yok. Kaybeden burada şınav çekecek.
Hayır, ben şınav çekmem.
Benim kalem ne taraftı? Sağ mı sol mu?
Sen, sen buraya atacaksın işte.
Ha, tamam. Aa! Ya ama çok fazla şey var. Benim top nerede?
Al şurada. Al, ben bir.
Ha.
Kaçta bitiyor? O dokuzda mı?
Hadi atıyorum.
Beşte mi? At. Gönder.
Ha, al.
Bakın.
Ya!
Yay! İki.
Hayır ya, bir sorun var.
At.
Benim kalemi korumam lazım.
Hadi oradan.
Alsana. Allah Allah.
Hayır. Hayır. Çık oradan. Ver topu bana.
Hı hı, vereceğim topu sana.
Hayır.
Hmm.
Ya Merve ya. <laughs> Allah
Yeah!
Güzel taşlar.
Allah.
Kırk fırın ekmek ye de gel.
Ya çok fazla kol var burada. <laughs> Hayır.
Ne yapalım? Oyna üstüne.
Tuz da, tuz da var.
Bu elli. elliye otuz bu.
Kazan, kaybeden bulaşıkları toplasın. <laughs> Onu da yapmayacağım.
Hadi.
Öteki nasıl?
Kaldırmasana.
Şimdi bunlar hani e,
Yes!
Pislik ya.
bazı etlere buhar
Gönder.
He. Onun için.
o için, onun için bunlar, evet.
O kaçtı, bir bundan iyi mi?
Yes!
Ya üf, ben oynamıyorum ya.
Bunların şeysi daha büyük.
Senin tarafı sana uğurlu geldi, olmuyor böyle.
Yani iki tane yetmişe yetmişe kırk altı santim.
Hadi sen şuradan bir vuruyorsun gidiyor.
Tamam, bu uzun yani. Şöyle.
Al.
Ama iki yüz elli euro bu, ben sana söyleyeyim yani.
Ya tamam, güzel paralarını ben biliyorum. Böyle paralarını. Sen güzelliğine bak, para önemli değil.
Canım market.
He, arasında kırk elli lira var.
Si.
Tamam.
Gördünüz mü?
elli lira için hani aldığımız bakın tam iyi olsun biliyor musun?
Şu an altı sıfır. Ben bırakıyorum artık, yeter.
kırk elli.
Tek başıma attım.
Ben sana iyiyim. Ben şu an oynamıyorum ki zaten.
yedi.
Ben sana avans veriyorum bir saniye.
Evet. Bu oyunun kazananı da benim. Her zamanki gibi. Yine ben kazandım bir oyunda.
Arkadaşlar ben avans verdim garibim sevinsin diye. Oynamadım ki. Oynasam ağlatırdım şimdi, neyse.
Aynen aynen. Aynen, kesinlikle evet.
Evet.
Hiç girme bak, bu çok havalanıyor bir şey gol attıkça.
Ben
Arkadaşlar Langırt'ta iddialıyımdır. Elime değdirmiyorum topa. Sonra haksızlık yaptı diye ağlarsınız. İki.
Gala geldik şimdi.
Araba alacağım, araba alacağım diye bir dakika durmuyor. Şu Avrupa'da gezmedi ülke kalmadı. Nasıl araba alacak bu acaba? Bir de, bir de bizim şu arabalar gibi araba yalnız değil mi?
<laughs> Alır alır.
otuz bin lira Mercedes'lere bakıyor.
Sen görürsün gününü. Değil mi?
Ha, onlara bakıyor. Beş
Güneş tokatladığım langırt.
Neden? Bütün banka bilgileri senin elinde değil mi? Ben nereye koyayım bunları?
Niye? Niye koyacaksın yüzünden?
Buraya ben pişmiş onlar.
Niye koyacaksın?
Şunları, şunları al kızım.
İstediğini koyabilirsin.
Evet arkadaşlar, şimdi trendeyiz ve eve geri dönüyoruz.
Beni çekme şu an.
Dediğin için seni çekiyorum. Hemen arka kamera alıyorum ve seni çekiyorum.